Merhaba sevgili tarih dostları. Bu video yalnızca atılan iki bombanın değil, bir çağın anlatısı olacak. Sizi Hiroşima ve Nagasaki'ye götüreceğim ama sadece tarih kitaplarındaki rakamlarla değil, gözlerinin içine bakan tanıklarla, sessiz duvarlarla, yarım kalan cümlelerle. Çünkü bu hikaye sadece savaşla değil, vicdanla da alakalı maalesef. Hazırsanız hadi insanlığın en karanlık sabahına birlikte yürüyelim. Her şey bir mektupla başladı. Ama bu öyle herhangi bir mektup değildi. 1939 yazında Nazi Almanyası'nın uranyumla nükleer zincirleme reaksiyon gerçekleştirdiği haberleri bilim dünyasında yankılanmaya başlamıştı. Ve bu haber Avrupa'dan Amerika'ya kaçmış iki fizikçiyi harekete geçirdi. Leo Szilard ve Edward Teller. Ama Amerikan başkanına doğrudan ulaşamazlardı. Bunun yerine dünyanın en ünlü bilim insanı olan Albert Einstein'dan bunu rica ettiler. Einstein, Roosevelt'e bir mektup yazdı ve şunları söyledi. Almanya atom enerjisinden yeni bir tür bomba yapmaya çalışıyor. Bu bomba bir limanı tamamen yok edebilir. Eğer zamanında harekete geçilmezse sonuçları felaket olabilir. Bu satırlar tarihte ilk defa bir bilim insanının siyasetçilere felaket senaryosu sunduğu bir andı. Ve bu mektupla birlikte dünyanın kaderi de baştan sona değişmiş oldu. Roosevelt mektubu aldıktan sonra özel bir komite kurdurdu. Bu komite 1942 yılında yerini daha büyük ve daha gizli bir organizasyona bıraktı. Manhattan Projesi. Kod adı gibi kulağa sade gelen bu proje aslında tarihin en büyük bilimsel ve askeri yatırımıydı. Başta New York merkezli görünse de projenin asıl kalbi Los Alamos, Oak Ridge ve Hanford gibi ülkenin en ücra yerlerinde atıyordu. Bu şehirler haritalarda bile gösterilmeyen, dış dünyaya kapalı laboratuvar kentleri olmuşlardı. Projenin başına General Leslie Groves getirildi. Bir inşaat mühendisiydi Groves ve daha önce Pentagon binasının yapımını denetlemişti. Bilimsel lider ise Robert Oppenheimer oldu. Bu Princeton mezunu teorik fizikçi, kuantum mekaniğinin öncülerinden birisidir bildiğiniz gibi. Bu konuda bir canlı yayınımız var. Göz atıp kendisi hakkında daha detaylı bilgi edinebilirsiniz orada.
Groves başlangıçta Oppenheimer'a güvenmiyordu çünkü Oppenheimer siyasi olarak sol görüşlüydü ve Komünist Parti sempatizanı dostları da vardı. Ama Oppenheimer'ın zekası ve organizasyon kabiliyeti o kadar etkileyiciydi ki Groves sonunda bu iş ondan başkasıyla olmaz demek zorunda kalacaktı. Manhattan Projesi'nde çalışan bilim insanlarının çoğu başta Nazilerden önce bu işi başarmak için çalışıyorlar ve gayret gösteriyorlardı. Ama Almanya 1945'te teslim olduğunda artık hedefi değiştirmiş oldular. Teslim olmadan o zamana kadar gelmiş olan ve kendilerine ilk saldıran ülke olan Japonya. İşte bu noktada bazı bilim insanlarının içinde ciddi çelişkiler oluşmaya başladı. Oppenheimer ilk bomba testinden sonra kutsal kitap Bhagavad Gita'dan şu satırı mırıldanacaktı: "Artık ölüm oldum, dünyaların yok edicisi oldum." Bu söz sadece Hindistan'a ait bir kutsal metinden değildir. İnsanlığın kendi icadından korktuğu ilk andan alınmış bir söz gibi. Oppenheimer ve bazı bilim insanları bomba Japonya'da kullanılmadan önce ya denizde ya da ıssız bir alanda test edilsin, sonra uyarı verilsin çağrısında bulunsalar da bu görüş askeri yetkililer tarafından riskli, pahalı ve gereksiz bulunarak reddedilecek. Ve 16 Temmuz 1945 sabahı saat 5.29'da New Mexico'da Alamogordo çölünde insanlık ilk kez kendi elleriyle bir yıldız yaratmak üzere. Kod adı Trinity, yani teslis. Hem Hristiyan inancı hem de insanlık, bilim ve ölüm arasındaki üçlü bağa gönderme yapmışlar. Bombanın patlamasıyla oluşan ışık güneşten 10 kat daha parlak, mantarlı duman bulutu kilometrelerce yükseğe yükselecek. İzleyen herkes birkaç saniye sessiz kalacak, sonra biri şöyle diyecek: "Tanrı bizi affetsin." Ama başka biri mırıldanacak: "Artık başka bir çağdayız." Patlamadan sonra oluşan radyoaktif yağmur 150 kilometre ötede yaşayan bir köydeki insanların üzerine yağacak. Ancak bu bilgi 40 yıl boyunca da gizli tutulacak. Manhattan Projesi'nin ölçeği inanılmaz. Yaklaşık 130 bin kişi doğrudan çalışmış projede. Projenin maliyeti savaşın tüm radar sistemlerinden daha fazla. Kullanılan uranyum ve plütonyum üretimi ise devasa tesisler inşa edilmesine sebep olmuş. Hatta Los Alamos kasabasında çalışanlar arasında bazıları bomba yaptığını bile bilmiyor. Bu kutunun içindekini neden bu kadar sıkı koruyorlar diye soruyorlar yani. Sadece sıvı patates püresi cevabını alıyorlar içindekiyle alakalı sorulduğunda. Savaşın sonunda bu kişiler yaptıkları şeyin bir şehri yok ettiğini gazetelerden öğrenecek. Trinity denemesiyle birlikte insanlık artık doğanın yasalarını yalnızca anlamıyor, onu şekillendirmeye de başlıyor. Ama o güç bir kez kullanıldığında geri alınamayacak bir güç. Atom bombası daha Hiroşima'ya ulaşmadan önce bile insanlık tarihinde ilk kez bir icadından korkmaya başlamış. Trinity bunu göstermiş bize. Ve bu korku yeni bir çağın da başlangıcı, nükleer çağ. Bu yalnızca bilimsel bir başarı değil, bir ahlaki krizin de başlangıcı. Ve bu kriz birkaç hafta sonra Hiroşima semalarında patlayan bir bomba ile tüm dünyayı içine alacak ve o krizin içinde boğulacağız.
Almanya teslim olmuş, Hitler ölmüş, Berlin düşmüş. Avrupa'daki savaş fiilen bitmiş. Ama Pasifik'te hala kan aktığını görüyoruz. Japonya 1945 yazına gelindiğinde büyük ölçüde yenilmiş ama teslim olmamış. Pasifik cephesinde Amerikalılar ada ada savaşarak ilerliyor ama her bir ada binlerce cana mal oluyor. Özellikle Iwo Jima ve Okinawa'da Japon askerleri sonuna kadar direniyorlar. Okinawa'da Amerikalılar yaklaşık 12 bin asker kaybediyorlar. Japon tarafında ise kayıp 100 binin üzerinde. Bunların önemli bir kısmı sivil halk maalesef. Aslında yakalanan Japon asker sayısının son derece düşük olduğunu söylemeliyiz. Çünkü Japon askeri kültüründe teslim olmak büyük bir utanç ve Bushido geleneği gereği de savaşçının onuru ölerek korunuyor. Bu durum Amerika'ya açık bir mesaj veriyor. Japonya'yı işgal etmeye kalkarsan her sokakta seni bir savaş bekliyor. Amerikan Genelkurmayı aslında bu konuda pek kararlı değil. Japonya kara harekatı yapmayı ciddi manada masaya yatırıyorlar. Sonunda karar verildiğinde ismi de belirleniyor: Operation Downfall. Planlara göre Japonya iki ayrı noktadan istila edilecek. Güneyde Kyushu, kuzeyde ise Honshu adalarına çıkarma yapılacak. Ancak bu operasyonun maliyeti korkunç. Tahminlere göre Amerikan tarafı 500 bin ila 1 milyon asker kaybedebilir. Japon sivil ölümleri ise milyonları bulabilir. İşte tam bu noktada atom bombası sadece bir silah değil, bir seçenek olarak da masaya konuluyor. O dönem Roosevelt'in ölümünün ardından başkan olmuş Truman'a sunulan raporlarda atom bombasının savaşı kısaltacağı ve Amerikan hayatlarını kurtaracağı vurgulanıyor. Fakat bu yapılan katliamın haklı çıkarılması adına ortaya konulmuş bir tez de olabilir arkadaşlar. Bugün çoğu tarihçi bu öngörülerin oldukça spekülatif olduğunu ve asıl hedefin sadece Japonya değil, Sovyetler Birliği'ne de bir gövde gösterisi olduğunu ileri sürer ki bu mevzuyu da gene canlı yayında ele almıştık Umut'la beraber. Merak edenler daha detaylı bir şekilde bu bombaların neden atıldığı ile ilgili detayları Oppenheimer ile ilgili yayınımızda bulabilir, az önce söylediğim gibi. Mayıs 1945'te toplanan Hedef Belirleme Komitesi bomba atılabilecek şehirleri belirliyor. Listede şu şehirler var: Hiroşima, Nagasaki, Kokura, Niigata, Kyoto. Bu şehirlerin hiçbirisi o zamana kadar bombalanmamış. Yani etkiyi net ölçebilmek için kasıtlı olarak dokunulmamış şehirleri seçtiklerini görüyoruz. Ve bu bombalama alanının aslında askeri alan değil, deneysel bir mantıkla seçildiğini gösteren en net detaylardan biridir bence. Sonrasında Kyoto listeden çıkarılıyor. Bunun da ilginç bir hikayesi var aslında. O dönem Amerika Savaş Bakanı olan Henry Stimson, Kyoto'yu 1920'lerde ziyaret etmiş, şehrin kültürel ve tarihsel değerine hayran kalmış ve kendi ifadesiyle bir uygarlığın kalbini yok etmeyi doğru bulmamış. Bu kadar da merhametlidir işte Amerikalılar. Kültüre bu kadar bağlıdırlar.
Ama Allah'tan bu kişisel tercih belki de yüz binlerce insanın ölümünü engellemiş oldu. Çünkü nüfus olarak bu şehir diğerlerinden daha öne çıkıyor. Hiroşima ise şehirde zaten 300 bine yakın insan yaşıyor. Ama asıl önemli olan Hiroşima bir lojistik merkez, askeri karargah ve tren ağlarının kavşağı. Ayrıca o güne kadar bombalanmadığı için de laboratuvar gibi tertemiz. Savaş stratejileri bu bombanın psikolojik etkisinin çok büyük olacağını düşündürüyor. Bir vuruşta bir şehri yok etmek düşünülüyor çünkü. Japonya'nın moralini çökertebilir. Atom bombasının etkileri konusunda Japonya'ya daha önce herhangi bir uyarı yapılmıyor. Oysa bazı bilim insanları bombanın yıkıcılığını göstermeden önce bir uyarı bombardımanı yapılmasını önermişler. Hatta içlerinden bazıları bombayı boş bir adaya atalım, etkisini herkes görsün diyorlar. Ancak az önce söylediğim gibi askeri yetkililer bunu reddedecekler. Çünkü Japonya'nın yine de teslim olmayacağından endişe edildiği söylenir. Ama bundan daha da büyük bir korku vardır. Eğer bomba o boş adada beklenen etkiyi göstermezse, yani başarısız olursa ne yapacaklar? Bu Amerika'nın hem kendi halkı hem de dünya kamuoyu önündeki güvenilirliğine büyük bir darbe olacak. İşte bu yüzden Hiroşima yalnızca askeri bir hedef olarak değil, aynı zamanda psikolojik, diplomatik ve sembolik bir hedef olarak seçiliyor. Japonya savaşın sonunda askeri olarak neredeyse tükenmiş durumda. Ancak teslim olma konusunda ülke içinde ciddi bir bölünme yaşanıyor. Çünkü imparatorun gücünü kaybetmek istemiyorlar. Bazı üst düzey generaller halkı imparator için ölmek üzere topyekün seferber etmeyi bile söylüyor. Öyle ki kadınlara bile bambu mızraklarla Amerikan askerlerine karşı nasıl savaşacakları öğretiliyor. İşte bu fanatik atmosferin gölgesinde alınmış oluyor Hiroşima ve Nagasaki'ye bomba atılma kararları. Hiroşima, sabah 6:30. Japon radarları Kyushu adası üzerinden yaklaşan Amerikan B-29 bombardıman uçaklarını tespit edecekler. Ama sayı sadece 3. Oysa daha önceki saldırılar yüzlerce uçaktan oluşuyor. Bu yüzden alarm bile verilmiyor. Kimse sığınaklara yönlendirilmiyor. Saat 7 civarında Enola Gay isimli B-29 uçağı Hiroşima semalarına ulaşıyor. Uçakta 4 kişi var ve onlar insanlık tarihinin en büyük kararlarından birisini vermek zorundalar. Bunlardan birisi pilot Paul Tibbets, gözlerini gökyüzünden ayırmadan bombayı bırakıyor. Saat tam 8:15. Bomba yaklaşık 40 saniye sonra kasıtlı olarak yerden 600 metre yüksekte patlayacak şekilde atılıyor. Bu bombanın adı Little Boy. İçeriğinde yaklaşık olarak 60 kilogram uranyum var ama asıl etkileyici olan şey ne biliyor musunuz? Bombadaki enerjinin sadece %1'i patlamaya neden olacak. Sadece bir avuç maddenin parçalanmasıyla tarihin en yıkıcı anı oluşacak.
Göz kamaştırıcı beyazımsı mavi bir ışık yayılacak ortaya. O kadar yoğun ki doğrudan bakmayanlar bile retina yanığı yaşayacaklar. Hemen ardından gelen sıcaklık dalgası yerdeki insanların gölgelerini binaların duvarlarına kazıyacak. Evet, gölgelerini kazıyacak. Ve o gölgeler bugün hala orada duruyor. Sanki yok olan insanların sessiz çığlıklarının birer anıtı gibi duruyorlar. Patlama anında 80 binden fazla insan buharlaşıyor. Evet, kelimenin tam anlamıyla buharlaşıyor. Geride ayakta tek bir kişi bile kalmıyor. Etrafta görünen yalnızca yerde kalan ayakkabılarla çantalar. Ya da düşmüş bir gözlük, bir insanın var olduğuna dair son bir iz. Isı dalgası 4 kilometrelik bir alanda her şeyi kül ediyor. Hemen ardından gelen basınç dalgası ise Hiroşima'yı adeta bir kağıt şehir gibi dümdüz ediyor. Binalar yıkılıyor, cam parçaları mermi gibi dört bir yana savruluyor, çocuklar okula giderken kül oluyor. Ve sonrasında derin bir sessizlik. Bu sessizlikle beraber görünmeyen bir düşman hala orada, radyasyon. Yavaş yavaş sessizce yayılıyor. Yaralılar ne olduğunu anlamadan yanmaya devam ediyorlar. Susuzluktan bazıları o kadar çok susuz kalıyor ki betonu yaladıkları, hatta ölü bedenlerin göz çukurlarında biriken sıvıları içmeye çalıştıkları bile rapor edilmiş. Bir doktor yaşadıklarını günlüğüne şöyle yazmış. Her yer yardım çağrılarıyla doluydu ama yardım edecek kimse yoktu. Sadece yürüyen ölülerin gözleri vardı ve ben onlardan bir tanesiydim. Patlamadan sağ kurtulanlara Japonlar özel bir isim veriyorlar. Hibakusha. Yani patlamaya maruz kalan kişi. Ama onlar sadece saldırı sırasında değil, sonrasında da toplum içinde hayatta kalmakta zorlanıyorlar. Savaş sonrası Japonya'sında Hibakushalar damgalanıyor. Cüzzamlı muamelesi görüyor. Radyasyondan etkilendikleri düşüncesiyle onlarla kimse evlenmek istemiyor. Çoğuna iş bile verilmiyor. Bazıları çocuk sahibi olamayacaklarını düşünüyor. Bazıları da genetik bir bozukluk taşıdıklarından korkarak insanlardan uzaklaşıyor. Birçok Hibakusha yaşadıklarını yıllarca hiç kimseye anlatmıyor. Travma o kadar büyük ki sessizliklerine sığınıyorlar. O kadar ki ilk tanıklar ancak 1960'lardan sonra gelmeye başlayacak. Çünkü bu acı sadece korkudan ibaret değil. Utançla karışmış bir hayatta kalma duygusu. Ben yaşıyorum ama kardeşlerim yaşamıyor duygusu. İnsanı içten içe yiyip bitiren bir suçluluk duygusu. Nereden nereye geldi insanlık işte. Atom bombasının ardından Hiroşima'nın üzerine siyah bir yağmur yağıyor. Bu yağmur atmosfere karışan radyoaktif partiküllerle dolu, içme suyunu zehirliyor, toprağı kirletiyor ve o andan itibaren görünmeyen bir felaket başlıyor.
Yıllar geçtikçe kanser vakaları patlayacak. Bazı çocuklar patlamadan sadece 2 yıl sonra lösemiye yakalanıp ölecekler. Doğum kusurlarında büyük bir artış yaşanacak. Katarak, tiroid bozuklukları, cilt hastalıkları hepsi sıradan hale gelecek o bölgede. Ama o dönemde bu hastalıkların birçoğunun ne doğru düzgün tedavisi var ne teşhisi var. Hiroşima bir şehir olarak tamamen yok edilmiş ama sadece binalarıyla değil. Bir uygarlığın kendine olan güveni de yerle bir edilmiş. İnsanlar artık gökten gelen bombalardan değil, bir odada, bir masada alınan tek bir karardan korkuyor. Atom çağının ilk patlaması Hiroşima'da duyuldu ama yankısı tüm yüzyıla yayıldı ve hala kulaklarımızda çınlıyor. Siz de zaten o çınlama nedeniyle buradasınız. 6 Ağustos 1945'te Hiroşima haritadan silindi ama Japonya hala teslim olmamış. Amerikan hükümeti bu direnişi inatla ayakta kalmak olarak yorumlayacak. Oysa gerçek çok daha karmaşık. Aynı gün Japon İmparatorluk Kabinesi acil bir toplantı yapmış. Bazı generaller teslimiyeti utanç sayıyorlar. Kimileri ise sadece bir bombayla teslim olmamalıyız diyor. Bazıları ise hala Sovyetlerin arabulucu olacağını umuyor ki onlar da Mançurya'dan çıkmışlar ve gelmişler. Ama Amerika beklemeyecek. Hiroşima'dan sonra Japonya resmi bir ultimatom vermeyecek. Ne bir radyo mesajı, ne doğrudan bir temas, ne de bir açıklama yapacak. Sadece 3 gün boyunca sessizlik olacak ve ardından 9 Ağustos 1945 sabahında Amerika ikinci bombayı gönderecek. Bu kez bombanın adı Fat Man. Hiroşima'daki Little Boy'dan daha gelişmiş, bu sefer uranyum değil plütonyum 239 kullanmışlar. Daha karmaşık bir mekanizması var ve etkisi çok daha büyük. Asıl hedefi Kokura şehri ama o sabah hava bulutlu, görüş yok. Pilotlar hedefi göremeyince uçağın komutanı olan Sweeney yedek hedef olarak Nagasaki'ye yöneliyor. Saat 11.02 bomba patlayacak. Nagasaki Hiroşima gibi düzlükte değil, vadilerin arasında bir şehir. Şehirde Mitsubishi'ye ait silah ve gemi üretim tesisleri var. Sanayi kenti olması nedeniyle de askeri hedef olarak seçilmiş gibi görünüyor. Patlama anında 40 binden fazla insan hayatını kaybedecek. İlk günün sonunda bu sayı 75 bine kadar ulaşacak. Radyoaktif yağmur ve yaralanmalarla birlikte birkaç hafta içerisinde ölü sayısı 80 bini geçecek. Bu bomba gerçekten gerekli mi? Tarihçilerin hala tartıştığı bir konudur bu. Bazılarına göre Japonya zaten teslim olmak üzereydi. Hiroşima'nın şokunu henüz atlatmamıştı bile. Belki sadece birkaç gün daha beklenseydi savaş sona erecekti ama Amerikan yönetimi ikinci bombayı direnen klikleri bastırmak için gerekli görmüş.
Üstelik aynı gün Sovyetler Birliği'nde Mançurya'ya girdiğini görüyoruz. Stalin Japon topraklarına doğru ilerliyor ve Japonlar aslında bundan korkuyor. Bu yüzden bazı yorumlara göre ikinci bomba sadece Japonya'ya değil, Sovyetlere de verilmiş bir mesaj ve bir ultimatum. Az bilinen bir gerçeği vardır bu işin. Bazı Amerikalı generallerin, örneğin Dwight Eisenhower'ın bu bombaya karşı çıktığını görüyoruz. Şöyle demiş: bu bomba gerekli değil. Japonya zaten teslim olmak üzere. Biz ahlaki üstünlüğümüzü kaybederiz bu bombayı atarsak diyor. Atıyorlar ve kaybediyorlar. Nagasaki'deki de Hiroşima'daki gibi vücutların buharlaştığı, gölgelerin duvarlara kazındığı bir olay. Ama Nagasaki'nin acısı Hiroşima kadar duyulmadı. Çünkü ikinci bomba dünyayı şaşkınlıktan çok sessizliğe boğdu. İnsanlar artık sadece bir şey düşündü. Bu kez gerçekten bitti. Ama Nagasaki halkı için her şey yeni başlıyordu. Hayatta kalanlar daha da yalnız kaldı, sesleri daha az duyuldu. Çünkü çoğu Hiroşima'nın gölgesinde unutuldu. Nagasaki'den sonra Japonya'da artık direnecek kimse kalmamıştı. İmparator Hirohito ilk kez radyoya çıktı ve halka daha büyük bir yıkımın önüne geçmek için teslim oluyoruz dedi. Ve o gün teslim olan sadece Japonya değildi, İnsanlık da yeni bir döneme, atom çağına, nükleer çağa teslim olmuş oldu. Atom bombaları sadece şehirleri yıkmamıştır, sadece haritaları değiştirmemiştir. İnsanların bedenlerini, hafızalarını, hayatlarını paramparça etmiştir. Ve çoğu zaman bu hikayeler istatistiklerin arasında kayboluyor. Ama şimdi biraz sessizliğe kulak verelim sizle beraber. Çünkü bu bölümde konuşulacak olanlar tarih kitaplarında da pek geçmeyen ama nükleer çağın ilk ve en derin tanıkları. Hiroşima'da yaşayan 13 yaşındaki Sasaki patlama anında evinin penceresine doğru yürüyor. Yıllar sonra o anı şöyle anlatıyor. Birden gözlerim karardı, her şey beyaza döndü. Sanki güneş şehrin üzerine indi. Sadako o gün hayatta kaldı ama 9 yıl sonra radyasyon sonucu lösemiye yakalandı. Hastanedeyken 1000 adet turna kuşu origamisi yapmaya başladı. Japon inancına göre 1000 turna dileklerin gerçekleşmesi için yapılırdı. Ama Sadako 644. kuşu yaparken hayatını kaybetti. Hikayesi dünya çapında barışın sembolü haline geldi. Bugün Hiroşima Barış Parkı'nda elinde kağıttan turnalar taşıyan bir çocuk heykeli duruyor ki bu Sadako'nun heykelidir işte. Gidenler görmüştür muhakkak orada. Hiroşima'daki bir banka binasının önünde duran bir adam silüeti vardır bir de. Bir sigara içmek için durmuş, tam o sırada bomba patlamış. Bedeninin gölgesi binanın taş duvarına kazınmış. Gölge hala orada. Adını bilmiyoruz, kimliği yok. Ama insanlık tarihinin en sessiz tanıklarından biri bu sigara içecek adam.
Nagasaki'de genç bir hemşire bombadan sonra hastane enkazından çıkmayı başarmış. Çevresi yüzlerce yaralıyla dolu, çığlıklar yükseliyor. Suyun kıymeti hayatla eşdeğer ama elinde sadece bir bardak su var. Kime verecek? Karşısına çıkan ilk kişi yüzü tamamen yanmış bir asker. Ama suyu içmek yerine elini kaldırıp başkasına işaret ediyor. Sonra o kişi bir başkasını, o bardak su sonuna kadar hiç kimse tarafından içilmiyor. Hep başkasına doğru yönlendiriliyor ve o gün orada kimse sağ kalmıyor. Ama insanlık orada kendini bir anlığına da olsun kurtarmış. Aynı bizim Çanakkale hikayeleri gibi. Bir başkası Mitsubishi'de mühendis. 6 Ağustos'ta iş için Hiroşima'da, patlama merkezinin 3 kilometre uzağında yanmış, yaralanmış ama hayatta kalmış. Evine dönmek için trenle Nagasaki'ye gidiyor ve 3 gün sonra ikinci bombaya maruz kalıyor. Yine hayatta kalıyor. Hayatının geri kalanını da barış için mücadeleye adıyor. Birleşmiş Milletler'de konuşmuş. Hiroşima'daki o günü anlatırken şu cümleyi kuruyor. Gözlerimi kaybetmedim ama o günden sonra gözlerimi her kapattığımda her şeyi tekrar gördüm. Yıllar sonra Enola Gay'in pilotu Tibbets ve Hiroşima'dan sağ kurtulan bir Japon çocuk aynı konferansa davet edilmiş. Ama Tibbets gidemiyor çünkü vicdanıyla yüzleşemeyeceğini söylüyor. Sadece kısa bir not gönderiyor. Bana görev verildi, ben savaşı bitirdim ama bazen gözümü kapattığımda her şey yeniden başlıyor. Çünkü atom bombası sadece bir silah değil, insan vicdanını test eden bir sınav. Hibakusha'ların çoğunun hayatları boyunca aynı duayı ettiğini görüyoruz. Kimse bizim yaşadığımızı yaşamasın, bu acıyı en son biz yaşamış olalım. Bu insanlar artık aramızda değil ama geride bıraktıkları hikayeler birer pusula gibi. Bize savaşın gerçek yüzünü gösteriyorlar. Haritalarda değil, insanların kalplerinde açılan yaraları anlatıyorlar. Eğer bugün gökyüzüne güvenle bakabiliyorsak, bu o gün yerin altında saklanan çocukların fısıltıyla söyledikleri barış dilekleri sayesinde muhtemelen. 9 Ağustos 1945'te Nagasaki yıkıldı. 15 Ağustos'ta Japon İmparatoru Hirohito ilk kez halkına radyodan seslendi ve karşı koyamayacağımız bir silah kullanıldı dedi ve ekledi. Daha büyük acıların önlenmesi için teslim oluyoruz. Bu sözlerle 2. Dünya Savaşı resmen sona erdi. Ama o gün insanlar zafer kutlamaları yaparken Hiroşima'da ve Nagasaki'de küllerin altında hala yanmakta olan bir soru kalmıştı. Savaş gerçekten bitti mi yoksa yeni bir savaş mı başlıyor? Hiroşima ve Nagasaki insanlık tarihinde bir eşiktir arkadaşlar. Artık savaş sadece tanklarla, tüfeklerle, uçaklarla yapılmıyordu o dönemden sonra. Tek bir bombayla bir şehir yok edilebiliyordu.
Dünya artık nükleer bir çağdaydı. Bu yalnızca silahların değil, korkunun da silaha dönüştüğü bir çağdı. Amerika bombayı kullanarak savaşı kazanmıştı ama aynı zamanda insanlık vicdanına karşı büyük bir yarayı da açmıştı. Sadece Japonya değil, dünyanın artık değiştiğini göreceğiz. Çünkü şimdi bir liderin masasındaki düğme tüm uygarlığın sonunu getirebilir. Savaş bitmişti belki ama barış asla gelmedi. Hemen ardından Soğuk Savaş'ın başladığını görüyoruz. Sovyetler Birliği birkaç yıl içinde kendi atom bombasını geliştirecek ve ardından Çin, İngiltere, Fransa, Hindistan, Pakistan, İsrail, Kuzey Kore. Bugün dünyada 9 ülke nükleer silahlara sahip ve toplamda 12 binden fazla nükleer başlık aktif durumda. Başlıkların sadece %1'i tüm dünya nüfusunu birkaç saat içinde yok edebilir. Bunun da ucuna kadar geldik aslında. 1950'lerden 80'lere kadar dünya 12 kez nükleer savaşa çok yaklaştı. Yanlış radar okumaları olsun, bilgisayar hataları olsun, yanlış yorumlanan tatbikatlar olsun ve her defasında da sadece bir kişi, bir komutan, bir analist, bazen de bir asker ateş et demediği için kurtulduk bundan. Ya bugün hayatta olmamız büyük bir akılla değil, birkaç doğru kararla mümkün oldu. Pamuk ipliğine bağlı hayatlarımız bu kadar basit yani. Hiroşima ve Nagasaki bazılarına göre savaşı kısaltmıştır. Milyonlarca hayatı kurtarmıştır. Ama bazılarına göre, ki bunlardan birisi de benim, bu iki bomba tarihteki en büyük savaş suçudur. Bu sorunun tek bir cevabı olsaydı sizlere verirdim, biterdi. Ama bana göre dünyanın en büyük savaş suçu. Hiroşima bugün modern bir şehir, Nagasaki de öyle. Ama onların merkezinde her sabah çan sesiyle başlayan bir gün var. Her yıl 6 Ağustos sabahı saat 8.15'te Hiroşima'da sessizlikle anma başlıyor. O an herkes duruyor çünkü o saatte bir şehir yok olmuştu ve insanlık kendi gölgesiyle tanışmıştı. Bu sessizlik aslında bir çığlıktır. Bir daha asla diyenlerin sessiz çığlığıdır. Hiroşima ve Nagasaki bize birçok şeyi çok net gösterdi. Teknoloji ilerleyebilir, bilim gelişebilir, silahlar büyüyebilir ama vicdan aynı yerde kalırsa her gelişme bir felaket olabilir. Bu yüzden gerçek ilerleme insanın elindeki gücü nasıl kullandığıyla değil, ne zaman kullanmamayı seçtiğiyle ölçülür. Teknolojinin sınırlarını aştığı ama ruhun geri kaldığı iki sabah yaşadı bu iki şehir. Ama eğer bu anlattıklarım seni düşündürdüyse sen de alta bir şeyler yaz. Barış de bari. Çünkü biz ne kadar çok söylersek dünya o kadar çok duyar. Ve umut edelim ki her şey değişsin bir gün, herkes barışa uyansın ve bir daha böyle bir felaket dünya tarihinde yaşanmasın. Esenlikle kalın kıymetli dostlar. Barışla kalın, tarihle kalın, bilerek kalın, doğruyla kalın.